Arkadaşlar merhabalar. İkinci ünitemiz hücre konusuyla devam ediyoruz. Hücre terimini daha önce duydunuz. Canlıların ortak özellikleri konusunda ilk hücresel yapıdan bahsetmiştik. Hücrenin ne olduğunu tanımlamıştık. Bu ünitemizle beraber gençler hücrenin daha detaylı yapısını göreceğiz. Hücre teorisine ilişkin çalışmalardan bahsedeceğiz. Öncelikle arkadaşlar hücre neyle gözlenebilir? Nasıl gözleyebiliriz hücreyi? Gözle görülemiyor. Çıplak bir gözle baktığımız zaman göremiyoruz. Hücreyi nasıl göreceğiz? Mikroskop aracılığıyla ancak hücreyi gözlemleyebiliyoruz. Bu mikroskobik çalışmalardan şöyle bir bahsedelim. 16. yüzyılda Jensen adlı Hollandalı bilim insanı mercekleri kullanarak 9 kat büyütme gücüne sahip bir mikroskop icat etmiştir. Daha sonra bizim için de en önemlisi bu. 17. yüzyılın ortalarında İngiliz bilim insanı Robert Hooke hücre terimini ilk kez kullanan kişi olmuştur. Robert Hooke mantar meşesi, bazı kaynaklarda şişe mantarı olarak da geçiyor. Bir kesit alıyor ve aldığı kesidi geliştirdiği mikroskoba yerleştiriyor. Bu mikroskopta boşluklu yapılar görüyor ve bu boşluklu yapılara hücre adını veriyor. Yani hücre terimini ilk kez kullanan kişi Robert Hooke. 17. yüzyılın sonlarında da Anton Leeuwenhoek icat ettiği mikroskopun gelişmesiyle su içinde yaşayan tek hücreli canlıları sperm hücresini ve kan hücresini incelemiştir. Daha detaylı görüntüler veren merceklerin ise geliştirilmesi için 100 yıldan fazla zaman geçmiştir. Schleiden, Schwann ve Virchow dediğimiz 3 bilim insanı günümüzde geçerli olan hücre teorisini ileri sürmüştür. Hücre teorisi 5 maddeliktir. Birinci maddemize baktığımızda tüm canlılar hücrelerden meydana gelmiştir. Tek hücreli canlılar ve çok hücreli canlılar diye gözlemleyebiliyoruz. Hücre canlının yapısal, işlevsel en küçük, en temel birimidir ki hücrenin tanımıdır aynı zamanda. Tüm hücreler kendinden önceki hücrelerin bölünmesiyle meydana gelmiştir. Hücrelerde kalıtım maddesi bulunur, bölünerek yavru hücrelere aktarılır. Tüm metabolik olaylar da hücre içerisinde gerçekleşir. Günümüzde ışık mikroskobu ile çoğu hücre ve bazı hücre yapıları görüntülenebiliyor. Ancak ışık mikroskobunda birçok hücre organelinin incelenmesine olanak sağlanmıyor. Elektron mikroskobu geliştiriyor. Bu elektron mikroskobuyla imkansız olan hücre organellerin keşfedilmesi de sağlanmış oluyor.
Hücreleri yapısal olarak ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Yapılarına göre prokaryot ve ökaryot diyoruz. Prokaryot ve ökaryot arasındaki farklar bizim için önemlidir. Prokaryot ve ökaryot terimi oldukça önemlidir. Prokaryotik hücreye baktığımızda zarla çevrili organeli olmayan hücre diyoruz. Yani basit yapılı hücrelerdir. Ve prokaryotik hücrelerin tamamı tek hücrelidir. Prokaryotik hücrelerin kalıtım materyali gördüğünüz gibi sitoplazmada dağınık halde bulunmaktadır. Prokaryotik hücrelerde iki canlılar alemine örnek verebiliyoruz. Bakteriler ve arkebakteriler. Tekrar ediyorum, prokaryotik hücrenin zarla çevrili herhangi bir organeli yoktur. Yalnızca ve yalnızca prokaryotik hücrede ribozom organeli bulunur. Ribozom organeli de bütün canlılarda ortak olarak bulunan organelimizdir. Kafanıza takılan yer şurası olacaktır. Prokaryotik hücrede zarlı çevrili organel yoksa ribozomun ne işi var diyeceksiniz. Ribozom zarsız bir organeldir. Ökaryot hücreye baktığımızda ökaryot hücre daha gelişmiş hücrelerdir arkadaşlar. Çok hücreli ve tek hücreli canlıları kapsamaktadır. Ökaryot hücrede zarlı, zarsız bütün organeller bulunmaktadır. Ökaryot hücrenin kalıtım materyali çekirdekte bulunur. Ökaryot hücreye işte örnek verdiğimizde, canlılara örnek verdiğimizde öglena, paramesyum, amip tek hücreli ökaryot canlılarımız, algler, mantarlar, bitkiler, hayvanlar da çok hücreli canlılar grubumuz. Alglerin bir kısmı da tek hücrelidir arkadaşlar. Ökaryot ve prokaryot arasındaki farklara baktığımızda prokaryotta zarlı çevrili herhangi bir organel yok. Ökaryotta zarlı zarsız bütün organeller var. Prokaryotun arkadaşlar kalıtım materyali sitoplazmada bulunuyor. Ökaryotun kalıtım materyali çekirdekte bulunuyor. Prokaryotların tamamı tek hücreli, ökaryotlar hem tek hem de çok hücreli. Prokaryotlara örnek verdiğimizde bakteriler, arkebakteriler, ökaryotlara vereceğimiz örnekler öglena, amip, paramesyum, algler, mantarlar ve bitkilerdir. Aynı zamanda ökaryot hücreleri 3 gruba ayırıyoruz. Hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek diye. Bir sonraki dersimizde de hücre zarından devam edeceğiz. Hoşça kalın.